Yusebbitullahu ellezine amenu. Allah sabit tutar. İman eden müminleri sabit tutar. İman etmeyenleri tutmaz. Onlar yalpalar, ayakları kayar. İman eden müminler sabit kalırlar. Ayet böyle başlıyor. Bil kavli thabiti, bir kavilde, bir sözde. Sabit, sabit bir sözde sabit tutar. O sabit söz nedir kardeşler? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Vallahi billahi tallahi aranızdan evliya da olsa, peygamber de olsa, veli de olsa, alim de olsa bu sözü söylemedikçe imanını kurtaramaz. Son nefesine yakın, aklı başındayken bu cümleleri kurmak zorunda. Allah'tan başka ilah yoktur. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah, Muhammed onun Resulüdür. Bu iki cümleyi muhakkak kurmak zorunda. Nefesi yetmedi. Sadece la ilahe illallah dedi. Yine kurtarmıştır. Nefesi yetmedi. Sadece Allah dedi. Biliyor gideceğini. Korktu. Nefesini yetiremeyeceğinden sadece şunu dedi. Allah. Bu adam Müslümandır. Şehadet getirmiş kabul edilir. Çünkü hiçbir batıl şeriatta ilaha Allah denmez. Tanrım denir. Oh my God. E, her sıkıştıklarında oh my God derler. Başka bir şey yapamazlar. Ne felak var, ne nas var, ne kulhu var, hiçbir şey yok. Oh my God. Sıkıştıkları zaman bunu söylüyorlar. Allah bu insanlara hidayet versin. Amin. Allah iman eden müminleri sabit bir sözde sabit tutar. Peki bizim korkumuz çok büyük hocam. Son nefeste imanımızı kaybetmekten dolayı. Korkumuz çok büyük. O kafirlerle eşit olmaktan çok korkuyoruz. Nasıl bizi sabit tutacak? Allah bizi nasıl sabit tutacak? Müslüman kardeşim, bu dünyada neyi çok tekrar edersen en sıkışık anında o tekrar ettiğin şey sana kolaylaştırılır. Bakın İmam Gazali Hazretleri ayeti tefsir ederken diyor ki, ne zaman bir fiile çokça devam edilirse bu halin akılda ve kalpte kök salması daha güçlü ve kuvvetli olur. Herhangi bir fiil. Ona çokça devam edersen hem aklında hem kalbinde o fiil kök salar. Ben tekvandoyu yirmi sene önce bıraktım. Ama bugün karşıma dövüşecek bir iki adam çıksın, bir, bir iki İslam düşmanı saldırsınlar bana. Artık akılda ve kalpte kök salmış. Binlerce tekme yumruk atmışım. Bu artık bu artık kitabi bir bilgiden çıkmış, fiziki ve ruhi bir bilgi haline dönmüş. Bende bir meleke haline almış. Bir polis memuru düşünün. Binlerce atış yapmış. Polis memurluğunu bırakıyor. Emekli oluyor. on beş sene boyunca silahı eline alıp bir tane atış yapmıyor. Ama bir sıkışık durum oluyor. Silahı çıkartıyor, tak diye tek vuruşta indiriyor. Bu ne? Meleke kazanmış artık. Allah bizi, biz insanoğlunu böyle yarattı. Bir şeyi istikrarlı bir şekilde yaparsak onunla meleke kazanırız. En önemli olan şey, meleke kazanmamız gereken en önemli şey nedir bu dünyada? Son nefes. Zikrullah, Allah'ı zikir en büyüktür. Son nefeste şehadet getirebilmek adına onda meleke kazanmak zorundayız. İmam Gazali bunu anlatıyor.
Daha güçlü ve kuvvetli olur. Binaenaleyh kulun la ilahe illallah zikrine, bunun hakikatlerini ve inceliklerini düşünmeye devam etmesi ne kadar mükemmel ve tam olursa, bu marifetullah'ın ölümden sonra da aklında ve gönlünde kök salması daha güçlü ve daha mükemmel olur. İbn Abbas şöyle demiştir. Kim dünya hayatında kelime-i şehadete çokça devam ederse, Allahü Teala onu kabirde bu şehadet üzerinde sağlamlaştırılır, sağlamlaştırır ve ona bizzat bunu telkin eder. Dünya hayatında bu Allah zikrini, bu la ilahe illallah Muhammedun Resulullah zikrini çokça yaparsan Allah kabirde de, kabirden önce de bunu sana telkin eder ve bizatihi yapar. Bunu çokça şöyle yapar: ya bir velinin ruhaniyetini gönderir, ya bir melek gönderir insan suretinde. Hiç kimsenin görmediği bir meleği görür o ölüm döşeğindeki insan. O melek çok salih bir insan suretinde ona telkinde bulunur. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ya salih bir dostu, bir kulu Allah onun başından ayırmaz. Muhammed Aleyhisselam ne buyuruyor? Ölüm, düşe, ölüm döşeğinde olan akrabanıza şehadet telkin edin. Seni salih olmaya sevk ediyor. O ölüm döşeğindeki akrabanın yanındaysan utanma, çekinme. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ahmet abi, la ilahe illallah Muhammed Resulullah. İsmail abi, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Telkin, devamlı telkin edin diyor. Utanmak, sıkılmak yok. Ayıplanmak yok. Sen Müslümansın. Elbette telkin edeceksin. Allah bunu farklı suretlerde yapar. Bazısının derecesi yüksektir. Muhammed Aleyhisselam'ı temessül ettirir. Bazısının derecesi biraz daha aşağıdadır. Başka peygamberler gider. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bazısına bizzat Allah ilham eder. Vahiy kapısı kapanmıştır ama Muhammed ümmetine ilham kapısı kıyamete kadar açıktır. Bizzat ilham eder diyor Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh. Neyi ilham ediyor? O son nefeste şehadet getirmesini ilham ediyor.